Sayın Başkan, on dört Mart bin sekiz yüz yirmi yedi Türkiye'de modern tıp eğitiminin başladığı gündür. on dört Mart bin dokuz yüz on dokuzda ilk kez işgal altındaki İstanbul'da tıbbiyeliler işgale karşı protesto amacıyla bir araya gelmiş ve ilk protestoyu yapmıştır. Bu nedenle on dört Mart modern tıp eğitiminin başlaması yanında tıbbiyelilerin emperyalizme karşı direnişinin adıdır. Tıbbiyeliler emperyalizme, küreselcilere, hastalığa, sağlık sorunlarına karşıdır. Her zaman Türk insanından, milli değerlerden, sağlıktan yanadır ve ülkesinin hizmetindedir. Her zaman ülkesinden, sağlıktan yana olan tıbbiyeliler, bugün de Covid on dokuz pandemisiyle mücadelede destan yazmaktadır. Sağlık bir bütündür, sağlık hizmeti bir ekip işidir. Ülkemizde sağlık hizmeti veren, başta tıbbiyeliler olmak üzere tüm sağlık personelini kutluyor, başarılar diliyorum. Ülkemize de sağlıklı günler.